Bisiklete binmek öğrenene kadar zordur. Düşersiniz, kalkarsınız, mutlaka dizinizi yaralarsınız. Ama yeni icat edilen bir bisiklet sayesinde bunlardan hiçbiri başınıza gelmeyecek. Çünkü bu bisiklet asla devrilmiyor, hep ayakta kalıyor.
The Dutch cycle more than
İnsansız hava aracı, şoförsüz otomobil derken bu da oldu. Sürücüye ihtiyaç duymayan bisiklet icat edildi.
350,000 bike-related injuries. Now imagine to biking.
Yeni bisikletin çalışma prensibi kullanıcısını düşürmemek ve kazaları önlemek üzerine kurulu. Yana doğru yatsa bile devrilmiyor. Hemen dik haline geri dönüyor.
And what it should do?
Yani bu bisiklet sayesinde bisiklete binmek artık çocuk oyuncağı bile değil. Çünkü ne yaparsanız yapın devrilmiyor. Aracın bir diğer özelliği ise mesafe sensörü. Çarpma riski olduğu zaman otomatik fren yapıp kazayı önlüyor. Ayrıca navigasyon üzerinden rota çizilerek sürücülü veya sürücüsüz seyahat edebiliyor. Ürünün çok yakında tüm dünyada satışa sunulacağı belirtiliyor.
Almost 900 kilometers per person.
Etti. Cep telefonu komutuyla istenen yere gittiği söylenip pedal çevirmeye son sloganıyla tanıtıldı.
Almost 900 kilometers per person.
Google kendi kendine giden bisiklet müjdesiyle dün yayınladı bu videoyu.
But that also means we have 350,000 bike-related injuries.
İzleyen herkesin ağzı açık kaldı.
It's amazing.
Telefondan verilen bir komutla bisiklet istenilen yere geliyor. Pedal çevirmeye bile gerek kalmadan bisiklet kendi kendine gidiyordu.
Bicycle. You work in your office, you work in your home, you work in your car. You could even work on your bike.
Çekimler Büyük Buluş adıyla uzman görüşlerine yer verilerek dünyada en çok bisiklete binilen kentte Amsterdam'da hazırlandı.
Bike-related injuries.
Videonun sonundaysa tek bir cümlelik not vardı. Sadece 1 Nisan'da yazıyordu. Yani bu aslında Google'ın 1 Nisan şakasıydı. Videonun nasıl hazırlandığı bugün yayınlanan ikinci bir videoyla anlatıldı.
Bisikleti kumanda eden ama montajda yok edilen iki kişi vardı.
You could even work on your bike.
It's amazing.
Heyecan yerini hayal kırıklığına bıraksa da profesyonelce hazırlanmış bu film 1 Nisan'ın en iyi şakası olarak 2016'ya adını yazdırdı.
Evet, görüntü teknolojisi öyle ilerledi ki artık şakalar oldukça inandırıcı görüntülerle desteklenebiliyor. Aman dikkat.